Arkadaşlar dördüncü sorumuz bir sıralama sorusu. 5 tane cümlemiz var. Bunları doğru bir şekilde sıralamamız isteniyor. Zaten cümlelere baktığımızda ikinci cümleyle başlaması mecbur arkadaşlar. Diğerleri başka bir cümlenin devamı. Şu şekilde başlıyoruz. Önceleri kol oyunu, taklit oyunu, zuhuri gibi isimlerle adlandırılan orta oyunu ilk kez 1834 tarihli bir belgede bu isimle geçmektedir. Sonra arkadaşlar A ve D'yi eledikten sonra şıklardan gidebilirsiniz. Bakıyoruz 4, 3, 1, 5 diye bir B şıkkımız var. Bir de 2, 1, 4, 5 şeklinde gidiyor. Ben şu şekilde buldum. 4 ve 5'in birbirini izledik kesin arkadaşlar. Bakın okuyayım onları size. Oyun Yeni Dünya adı verilen bir ev ve dükkan adı verilen iki katlı bir kafes dekordan oluşur. Dükkanda birkaç hasır sandalye ve bir tezgah bulunmaktadır. Yani 4 ile 5 birbirini takip ettiği arkadaşlar %100. O yüzden B şıkkını da eledik ve cevabımız C şıkkı oldu.